Merhaba, ben Mesut Çevik. Donanım Haber nokta com olarak Amerika Birleşik Devletleri San Francisco şehrindeyiz ve burada Samsung'un Galaxy S on etkinliğindeydik. Şimdi sizlerle beraber Samsung Galaxy ailesindeki ortanca telefon S ona hızlı bir bakış atacağız. Evet, Galaxy S on elimde. Telefonun oldukça güzel ve şık durduğunu söyleyebilirim. altı nokta bir inçlik bir ekrana sahip. bin dört yüz kırk çarpı üç bin seksen piksel çözünürlük sunuyor ve bu ekran on dokuza dokuz formatlı. Tek elle kullanıma evet yüzde yüz uygun değil. Benim parmaklarımın uzun olduğu düşünüldüğünde hala daha tek elle kullanırken zorlanacağım ama yine tek elle tutulabilecek, birçok fonksiyona tek elle ulaşabileceğiniz güzel bir cihaz olmuş. Galaxy S onda tek ön kamera var, tek ön kamera deliği var ve delikli kamera yapısı sayesinde ekran kas oranı olabildiğince arttırılmış. Delik nasıl duruyor derseniz eğer, aslında burada kamerayı daha net görebiliyorsunuz bildirim menüsünü aşağı indirdiğinizde. Siyah delik net bir şekilde görülüyor ama uyumlu bir arka plan seçerseniz ki telefon uyumlu arka planlarla geliyor. Burada deliği tamamen görünmez halde getirebiliyorsunuz. Açıkçası görüntü olarak eğer çıkıntılı bir yapı ya da çentikli bir yapı tercih edilmeyecekse herhalde yapılabilecek en iyi işlerden bir tanesi ekrana bir delik delerek oraya ön kamerayı yerleştirmek olmuş. Sensörler, yakınlık ve ışık sensörleri de ekranın altında yer almaktalar. Telefonda yine telefonunuz tabii ki kulağınıza yaklaştığınızda ekranın kapandığını ve benzeri işlemlerin gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Ahize nerede diyebilirsiniz? Ahize hemen üstte yerleştirilmiş durumda. Stereo bir ses sistemine sahip telefon ve stereoda yine hoparlörlerden bir tanesi olarak da üst taraftaki ahize kısmı kullanılıyor. yüzde yüz çerçevesiz bir ekran değil. Tabii ki her telefonda olduğu gibi üstte ve altta çerçeveleri görüyorsunuz ama alt çerçeve olabildiğince artık tıraşlanarak aslında Apple'ın iPhone onlarda başladığı, alt çerçevenin de tamamen ince olduğu, yapının bütünlüğün korunduğu yapıya artık Galaxy ailesinde de geçilmiş diyebiliriz. Oldukça güzel duruyor. Kamera tarafında geliştirmeler var. Ön kameramızı söylemiştik zaten, artık delikli bir yapıda ama arka tarafta on iki megapiksel, on iki megapiksel ve on altı megapiksel olmak üzere üç kamera görüyoruz. S dokuzda olduğu gibi S onda da kamerada diyafram değiştirilebiliyor. F bir beş ile iki sekiz arasında seçenek sunulmuş durumda. Bu da yine Samsung telefonları diğer bütün cihazlardan ayıran özelliklerden bir tanesi kamera konusunda. Bu kameralar, bir tanesi normal geniş açı kameramız, bir tanesi ultra geniş açı kameramız, bir tanesi de artık iki x yakınlaştırma yapabilen telefoto kameramız. Siz çekeceğiniz fotoğrafa göre buradaki seçenekler arasında seçim yapabiliyorsunuz. Güzel konulardan bir tanesi var. Live Focus diye bir özellik eklenmiş durumda. Live Focus hep vardı ama artık gördüğünüz gibi çeşitli renk efektleri, bokeh efektleri, blur efektleriyle siz canlı olarak fotoğraflarda bu efektleri uygulayarak istediğiniz fotoğrafı elde edebiliyorsunuz. Artistik görüntüler elde edebiliyorsunuz. Üste durulan konulardan bir tanesi de Instagram modu. Artık telefonun kamera menüsü üstünden direkt olarak Instagram'a fotoğraf atmanız, bir hikaye paylaşmanız sağlanmış. Bana sorarsanız güzel özelliklerden bir tanesi. Telefon kameraları artık en fazla Instagram'da kullanılıyorlar ve doğal olarak biz de eğer kamera menüsünden böyle bir seçeneği hızlı bir şekilde seçip Kullanabiliyor olmakla herhalde Instagram'ı bu telefonu daha fazla kullanacağız diye düşünüyorum. Özellikle Samsung'un firmalarla gittiği işbirlikleri beni memnun etti. Şimdi video kamera kısmında bir olay var. Onu da hızlıca sizlere göstereyim. Şöyle bir video kamera kısmına geçelim. Stabilizasyon konusunda Samsung özellikle duruyor. Normal geniş açı kameraya geçersem daha rahat hissedebiliriz. Bakın telefonu sallıyorum. Ama ekrandaki görüntüye bakarsanız benim salladığımdan daha az sallanıyor. Stabilizasyon konusunda Super Smooth Stabilization ismini verdikleri bir olaya geçmişler. GoPro'da gördüğümüz aksiyon kameralarının artık uzun zamandır yaptığı o stabilizasyon cep telefonlarında da bize sunuluyor. Bir gimbal kullanmasanız dahi bu cep telefonuyla oldukça böyle akıcı giden, titreşimlerden arındırılmış videolar çekebileceksiniz. H D R on Plus formatında dört K videolar çekebiliyorsunuz. Ekranımız da zaten H D R on Plus'ı destekliyor. Böylece çektiğiniz videoları en iyi izleyebileceğiniz ekrana sahip oluyorsunuz. Bu ekran büyük ihtimalle profesyonel testlerde de onaylanacaktır. Bir cep telefonunda alınabilecek en iyi ekranlardan bir tanesi olacak. Samsung her yeni Galaxy modelinde, her yeni Note modelinde ekran teknolojilerini bir üst basamağa taşımayı başarıyor. Bu telefonda da bunu net bir şekilde yapabilmişler. Telefonda ters şarj var. Ters şarjı aktif edebilmeniz için burada tek yapmanız gereken şey Wireless Power Share'i aktif hale getirmek ve ondan sonrasında arka tarafa bir telefon koyduğunuzda direkt olarak şarj etmeye başladığını görüyorsunuz kablosuz olarak. Huawei telefonlarda görmüştük. İlk olarak Mate yirmi Pro başlamıştı bu özelliğe. Şimdi Samsung'un Galaxy S on ailesinde de kullanıcılar cep telefonlarını, saatlerini ve Samsung kulaklıklarını şarj etmek için kullanabilecekler. Güzel özelliklerden, güzel detaylardan bir tanesi olmuş. Fotoğraf kalitesi olarak şöyle söyleyebilirim. Telefonun burada yaptığımız denemelerinde çok fazla bir şey anlamak mümkün değil. Ama ön kamerada ve arka kamerada oldukça iyi bir gelişim göze çarpıyor. Biz telefonun kendisi ofisimize ulaştığında, stüdyoda detaylı testler yaptığımızda bu konuda size daha fazla şey anlatabileceğiz. Burada açıkçası çok fazla bu detayları değerlendirmek pek mümkün olmuyor. Ama Samsung'un en azından lansmanda bize aktardığı detaylardan bir tanesini söyleyeyim. Ben biliyorsunuz cep telefonuyla kayıt altına alıyorum bu videoları ve istediğim bir olay var. Nedir bu? Cep telefonuyla çektiğim videoyu işleyebilmek. Adobe Rush'la bir işbirliğine gidilmiş ve Adobe Rush telefona optimize edilmiş. Böylece bu telefonda çektiğiniz videoları telefonun dört K H D R on Plus formatında çekseniz dahi Adobe Rush C C'de rahat bir şekilde işleyebileceksiniz. Bence yine güzel detaylar arasında yer alıyor. İnce bir detay. Cep telefonlarının artık üretkenliğe daha fazla odak-, odaklanmaları lazım. İşlemcileri hızlanıyor, yetenekleri artıyor, kamera yetenekleri gelişiyor. E bunları kullanacağımız yerler olmazsa eğer pek de işimize yaramıyor bu özellikler. Tabii ki çok da fazla kullanamıyoruz. Ama Samsung gördüğüm kadarıyla Instagram'la gidilen işbirliği, Adobe ile gidilen işbirliğiyle beraber bu telefona daha fazla şeye odaklanmış gibi duruyor. Hemen aslında şöyle telefonun genel özelliklerine bakalım.
Telefon Android dokuz ile beraber geliyor. Önemli konulardan bir tanesi. Ve tabii ki yeni geliştirilen arayüzü kullanıyor. Bu arayüzde tek elle birçok menüye ulaşabilmeniz için bazı geliştirmeler yapılmış. Mesela gördüğünüz gibi settings menüsü aslında tek elle ulaşabileceğiniz bir seviyeden başlıyor. Böylece telefonun birçok özelliğine hemen hızlı bir şekilde tek elle ulaşabilmeniz sağlanmış. Telefonda tek elle kullanıma odaklanılması güzel. Çünkü her zaman iki elimizi telefon üstünde tutup kullanamayabiliyoruz. Bu tip durumlarda da artık Galaxy S on ailesini rahat bir şekilde tek elle kullanmaya devam edebileceksiniz. Evet, burada hızlıca sizlere bu detayları aktarmak istedim ve S on hakkında anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Daha detaylı bilgiye telefon elimize ulaştığında sizlere geniş çaplı detaylı incelemesine yer vereceğiz.